Merhaba arkadaşlar. Öncelikle yaşanan deprem olaylarından ötürü çok üzgün olduğumu belirtmeliyim. Normalde bu videoyu paylaşmayacaktım ama sadece bir hafta on gündür sözümü olan, bekleyen kişiler için paylaşıyorum. Onlar çünkü soruyorlar yüze mi basacaktın, ne oldu vesaire diye. Onlara sözüm olduğu için bu videoyu paylaşacağım. Ama videoya başlamadan önce şunu söylemek isterim. Ben bu part bir, part iki ve part üç olarak haftanın belirli günlerinde çekiyorum bildiğiniz üzere turnuva sürecini. O yüzden ilk iki partta e, bu yaşanan olaylardan haberim yoktu. Son partta ise yani pazartesi günü maalesef ki bu olaylar e, ortaya çıktı ve e, üzücü bir şekilde videoyu tamamlamak durumunda kaldım. E, videonun esas kısmına geçmeden önce şunu da söyleyeyim. E, lütfen e, yardımlarınızı kışlık mont, e, ısıtıcı, yani cep ısıtıcıları, e, botlar, özellikle yetişkin çocuk, hani battaniyeler, yani bu yönde ciddi bir ihtiyaç var. O bölgedekilerin e, hani erzak ve ısınma problemi en büyük problemi şu an. Tabii enkaz altındakiler için de maalesef hava şartları en e, olumsuz yanlardan biri oldu. O yüzden yardımlarınızı yaparken mümkün olduğunca bu yönde yapmaya çalışın. Tabii e, imkanınız varsa, yoksa hani maddi olarak da e, AFAD topluyor bildiğiniz gibi hani belli hesap numaralarından. Lütfen herkes el, elinden geldiğince elini taşın altına koysun diyorum. Ve normal video sürecime geçiyorum. Bir parçalı videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün haftanın salı günü ve gördüğünüz üzere iki günde sekiz yüz doksan yedi bin deneyim puanı toplamayı başardım. Daha doğrusu iki buçuk günde demek daha doğru olur. Çünkü pazar akşamı, pazartesi günü ve şu an salı öğlen saatlerindeki durum bu. Gördüğünüz gibi seksen dört M para e, biriktirdim bu zamana kadar. E, pazar akşamı bu tutar e, yetmiş altı yetmiş yedi M, yani yetmiş yedi M'e yakın bir tutardı. E, iki buçuk günde yedi M kadar bir artış e, yakalamışız. Yani hesabıma göre pazar gününe gıdı gıdına yüz M yetişecek gibi duruyor. Yani e, tabii deneyim turnuvasına kasarken para biriktirmek kolay olmuyor. Ama e, yapabileceğime inanıyorum. Bakalım başarabilecek miyim? Videonun sonunda bunu göreceğiz. E, şu an için salı günü olduğundan e, turnuvadaki hani yerimi e, birazcık sağlamlaştırmaya çalışıyorum. E, gördüğünüz gibi yakın puanlar. Onun dışında e, saldırıları aksatmadan yapmaya çalışıyorum. E, lig saldırılar olsun, normal düellolar olsun. Çünkü oradan gelecek paralar biriktirmem açısından önemli. Bunların hiçbirini aksatmadan yapmam lazım her gün ki e, parayı yetiştirebileyim. Tabii özel görevlerin de buna çok e, katkısı olacak. Bu hafta iki kez özel görev yapacağım. E, o özel görevler sayesinde e, tutarı tamamlayacağımı düşünüyorum. Yaklaşık birer buçuk M falan gelir onlardan çünkü.
Onun dışında gördüğünüz üzere şu anki statlarım bu şekilde. yüz M basmadan önce yedi K'ya yakın güç hariç tabii, gücüm üç K'larda. Bakalım videomuzun sonunda yüz M basabilirsem statlarım ne hale gelecek. Tahminim dokuz K civarlarına yaklaşır diye düşünüyorum. E, tabii maalesef ki e, çekiç e, olmadığı için güce basamayacağım. Eğer e, yüz M biriktirsem belki birazcık mağazada çekiç arayabilirim bununla alakalı. Birazcık donat harcayabilirim. Turnuvadan gelecek yetmiş beş donata güveniyorum tabii burada. Yoksa biliyorsunuz ki yani parayla donat almıyorum. E, videomun ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yüz M'e yaklaşmış durumdayım. Bugün günlerden cuma. Bugün yüz M basarak hem statlarımızı geliştireceğiz hem de oradan gelecek deneyim ödülüyle deneyim turnuvasında birincilik almak için çabalayacağım. Ee, gördüğünüz üzere benim dışında bu hafta Usta e, adlı yarışmacı da e, yüz M basmış ve bu deneyimin bir kısmını kullanmış. E, tamamını mı kullandı yoksa bir kısmını mı kullandı henüz bilmiyorum. Ama sanırım yarısını hemen hemen kullanmıştır. Çünkü bir milyona yaklaşık bir deneyim geliyor. Bunun beş yüzünü kullandığını tahmin ediyorum. Benimse henüz daha kullanmadığım bir milyonum var. Yani birinciliği alabilirim gibi görünüyor. Bakalım pazar günü durum nasıl sonuçlanacak. Ee, ustanın e, deneyim bastığını şu şey, yani yüz M bastığını şu şekilde anladım. Çünkü hafta başında ben hep birincilik e, konumumu koruyordum. Ta ki düne kadar. E, usta ilk sıralarda yer almamasına rağmen, ilk beşte altıda yer almamasına rağmen birden birinci sıraya kadar yükseldi. Bu da e, bize deneyim bastığını gösteriyor. Ayrıca burada yetenek puanlarında da dördüncü sırada, yani bine yakın yetenek bastığından yüz M bastığını anlıyoruz. Şimdi bakalım, e, biz statlarımıza yüz M basmak için ne kadar para istiyormuş? yirmi dört K para istiyor. E, güce gelirsek o ise sadece on K istiyor. Çünkü gücün temeli henüz iki yüz seksen iki. Temelini yükseltirsek özel dövüş görevlerini ve, e, yani özel görevleri ve normal dövüş görevlerini yapamayacağımız için gücümüzü yükseltmememiz gerekiyor. E, bu sebeple parayı verimli kullanabilmek açısından size ilk Hero Zero ile ilgili anlattığım, çektiğim videoda bahsettiğim çekiç olayına geleceğiz. Şimdi elimde yetmiş altı donatım var. Bu donatı elliye kadar düşürüp burada da alışveriş yardımcısında çekiç bulmaya çalışacağım. Zaten çekicin ücreti de otuz donat olduğu için, e, donatlarımı elden aşağı düşürmemek istiyorum. E, bu sebeple hani zor da olsa sizinle birlikte bir çekiç denemesi yapacağım arkadaşlar.
Hemen şurada bir tane öncesinde de bir saldırı yapayım. Çünkü bu hafta düello haftası. E, Hirakon'da düello yapmak gerekiyor. Şöyle Hirakon demişken oradaki sıralamaya da bir bakalım. E, solo'da on sekizinci sıradayım. Takım olarak da yine birinci sıradayız elbette. Evet, çekiç arayışımız başlıyor. Çekiç yok. Ee, yine yok. Ve yine yok. Biraz hızlanayım. Şurada gördüğünüz gibi bir dikim kalıbı çıktı. Donatsız olanları şöyle hemen alsat yapıyoruz ki, e, bizim koleksiyonumuza katkısı olsun. Onların köşesinde bir işaret oluyor. Şöyle bir tane pet çıktı. Bunu alsam mı acaba? Neyse, boş ver. Evet, maalesef ki çekiç bulamadık. Zaten açıkçası çok ümitli değildim. Ama yine de bir basmadan önce şansımı denemek istedim. Evet, şimdi yüzem basmaya geçebiliriz. Şöyle, e, gördüğünüz üzere hepsinde paralar eşit. Bu yüzden eşit bir şekilde hepsine paramızı dağıtacağız. Ben buraları sizin için hızlandıracağım ve son haline getireceğim arkadaşlar.
Sizler için hızlandırdım ve yüz M basmış hale getirdim arkadaşlar. Ve ödüllerden bir tanesini kullandım ve birinci sıraya yerleştim. Gördüğünüz gibi kahramanlık adımlarında, e, deneyim ödüllerimizi, bekleyen deneyim ödüllerimizi size göstereceğim. Hemen şöyle seçiyoruz. Böyle ufak on üç K'lık bir deneyim var. Ve geldik para basma deneyimlerimize. Evet, gördüğünüz gibi üç tanesini henüz kullanmadım. Sadece üç yüz K'sını kullandım. Yani bir dokuz yüz K'ya yakın deneyim puanımı bekleteceğim haftanın son gününe. Ta ki son gün ihtiyaç olursa. Evet, kahraman sığınağımıza da şöyle bir bakalım. İleride sizinle kahraman sığınakları hakkında bir video da paylaşacağım. Mesela şu an bir rakibimize saldırıyoruz. Gördüğünüz gibi on üç K kala yendim rakibi. Param da yüz doksan K'ya düştü yüz M bastıktan sonra. Bir de yetenek puanı veren ödüllere bakalım. O da yüz M basınca şöyle dokuz dokuz yirmi olarak gelmiş. Onları da kullanıp kahramanımızı son haline getirelim. Videomuzun son kısmına geldik arkadaşlar. Normalde pazartesi günü sizlerle video şeklinde sonucu paylaşacaktım ama yaşanan üzücü olaylar nedeniyle sadece ekran görüntüsü olarak paylaşmaya karar verdim. Bu videoda dediğim gibi bir hafta on gün öncesinden sözüm olduğu için yayınlıyorum. Yoksa ülkemiz adına gerçekten çok üzücü olaylar yaşandı. Bundan da çok etkilendim. Evet, videomuzun sonuna geldiğimizde gördüğünüz üzere bir turnuvada birincilik, diğer turnuvada ise üçüncülük elde ettim ve ödüller kazandım. Birincilik deneyim turnuvasını elde ederken ikinci rakibim Gregorianus benim takım arkadaşım olduğu için aramızda çok az puan farkı vardı ve beni geçmeyeceğini biliyordum. Ona da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bu yüzden o üç tane deneyim puanı ödülümü kullanmadım. Çünkü üçüncü ve dördüncü sıradaki arkadaşlarla yaklaşık bir üç yüz K bir puan farkı vardı. Rakipler bizi geçemeyeceği için onları ileriki turnuvalara sakladım. Bu açıdan da güzel oldu. İleride başka birinciliklerde elde edebiliriz. Dediğim gibi videomu bu şekilde bitireceğim arkadaşlar. İleride daha güzel ve ülkemiz için de her şeyin yoluna girdiği bir dönemde daha keyifli videolarda görüşmek üzere.